Görüyor musunuz? Ekmek ve şarap getirdi diyor. Bu çok ilginç. İlk defa bu Melkisedek denen kişiyi görüyoruz. Amin. Ondan sonra e, bu ekmeği ve kaseyi görüyoruz. Bahsettiğimiz gibi. Rabbin sofrasında İsa Mesih'in dediği gibi. Alın bu ekmeği, ekmeği eline aldı, böldü. Alın yiyin dedi. Bu sizin için feda edilen bedenim. Sonra eline kaseyi aldı, dedi ki alın için, bu asmanın ürününü için. Tekrar babamın egemenliği sizlerle birlikte oturana kadar bundan içmeyeceğim ama alın için. Bu sizin için akıtılan yeni antlaşma kanı. Görüyor musunuz? Eski antlaşmada simgeler, gölgelemeler, benzetmeler var. Yeni antlaşmada bunların gerçekleşmesi var. Bir anda ortaya bu Melkisedek diye Şalem kralı çıkıyor. Şalem. Yeruşalem ismini Şalem kralından alır. Şalem ya da Şalom. Yahve Şalom. Tanrı'nın İbrani dilinde gördüğümüz yedi tane antlaşma sıfatlarından bir tanesi. Yahve Rafa var değil mi? Ben şifa veren Rabbim. Yahve Yire var. Ben sağlayan Rabbim. Yahve Nissi var. Ben zaferiniz olan Rabbim. Yahve Sidkenu. Ben doğruluğunuz olan Rabbim. Amin. Bir tanesi de Yahve Şalom. Şalem diye geçiyor. Selam kelimesi buradan geliyor. Selam dediğimiz zaman birbirimize aslında ne diyoruz biliyor musunuz? Bolluk, bereket, zenginlik, esenlik olsun hayatında diyoruz. Yani bolluk, bereket, esenlik kralı görüyor musunuz? Melkisedek doğruluk kralı, çünkü Melki kral demek, Sedek de işte Sidkenu Sedek doğruluk. Yani yine burada Rabbin kendini tanıttığı iki tane antlaşma sıfatının birlikte görüyoruz. Şalem, Yahve Şalem ve Yahve Sedek. Amin. Ne demek? Doğruluğumuz olan Rabbimiz, kralımız ve doğruluğumuz ve esenliğimiz, bolluğumuz, bereketimiz olan kralımız. Bir anda böyle bir kişi ortaya çıkıyor ve kendini gösteriyor. Sodom kralı onu karşılamak için Kral Vadisi olan Şave Vadisi'ne geldiği zaman Sodom burada neyi temsil ediyor? Dünyayı temsil ediyor. Çünkü Sodom iğrenç bir yerde. En sonunda Tanrı orayı yok etti. Lut da oraya yerleştiği için her şeyini kaybetti. Görüyor musunuz? Ve burada Yüce Tanrı'nın kahini olan Şalem kralı, Melkisedek, doğruluk kralı, barış prensi, esenlik prensi, İsa Mesih'in sıfatları değil mi bunlar? Ekmek ve şarap getirdi diyor. Evet, bugün de biz o ekmek ve asmanın ürünü olan kaseden içeceğiz. Amin. Ve o ekmek mayasız ekmek, günahsız. Çünkü maya günahı kirleten o, o Hamuru bozan bir şey temsil ediyor. İsa günahı için maya kelimesini kullandı. Ferisilerin mayasına dikkat edin dedi. Yani onların tutumuna dikkat edin. Azıcık mayayı ekmeğe koyarsın hamura, bütün teknedeki hamuru ne yapar? Şişirir, bozar, yayılır. O yüzden mayasız ekmek doğruluğu temsil ediyor. Günahsız doğayı temsil ediyor kardeşler. Ve ondan sonra da doğruluğu görüyoruz. Melkizedek, doğruluk kralı. Esenlik, bereket, bolluk, zenginlik, şalem bunları temsil ediyor. Ona görünüyor. Ve Sodom kralı gelmeden önce hemen devreye giriyor ve önüne çıkıyor ve diyor ki Avram'ı kutsayarak, yine aynı kelime bereketleyerek, Avram'ı bereketleyerek şöyle dedi. Yeri göğü yaratan yüce Tanrı Avram'ı kutsasın, bereketlesin. Amin. Yeri göğü yaratan yüce Tanrı. Haleluya. Evrenin kralı, kralların kralı, Rablerin Rabbi, yüce Tanrı. Avram'ı kutsasın, bereketlesin. Düşmanlarını onun eline teslim eden yüce Tanrı'ya övgüler olsun. Burada zaferi veren kimdi? Yani aslında burada görüyoruz ki Avram doğaüstü bir zafer kazandı. Doğaüstü bir zafer. Yani üç yüz on sekiz evinde büyüyen hizmetkarıyla, ya bunlar evinde hizmet ediyorlar. Yani ne bileyim temizlik yapanlar, e, tarlasında çalışanlar, hayvanlarına bakanlar, çiftçilikte, e, tarımcılıkla, evinde e, <laughs> yemek pişiren, aşçılık yapan, temizlik yapan insanları aldı. Beş tane kralı gidip bozguna uğrattı kardeşler. Müthiş bir olay bu. Doğaüstü bir zafer verdi Rab ona. Yahve Nissi. Rab zaferimizdir. Haleluya. Doğaüstü bir zafer verdi ona. Görüyor musunuz bu doğaüstü zaferi? Doğaüstü zafer verdi. Haleluya. Doğaüstü bir zafer verdi kardeşler. Doğaüstü bir zafer verdi. Ve bu doğaüstü zaferden sonra da Melkizedek onun kahini olan, kahin burada neyi temsil ediyor? Kahin aracılık yapan, arada duran. Görüyor musunuz? İsa Mesih de o kahinlik hizmetini yaptı. Antlaşmanın kahinidir. Yeni antlaşmanın kahini. Ne demek bu kahin? Arada olan kişi. Tanrı ve insan arasında olan kişi. Bizler de kralın kahinleriyiz değil mi? İnsanları Tanrı'yla barıştırıyoruz. Müjdeyi duyuruyoruz. Tanrı'dan uzak olan, Tanrı'dan, Tanrı'nın düşmanı olan insanları, günahkarları kutsal Tanrı'yla barıştırıyoruz. Tanrı onları bağışlıyor, kutsuyor, temizliyor, doğrulu, doğru sayıyor. İsa Mesih'in kanıyla aklanıyorlar, kurtuluyorlar, yeniden doğuyorlar. Tanrı'nın nefesini ve kutsamasını alıyorlar. Bütün göksel kutsamalarla ve bereketlerle kutsanıp bereketleniyorlar. Amin. Ne oluyor? Biz insanları Tanrı'yla barıştırıyoruz. Müjdeyi duyurduğumuz zaman bu kahinlik hizmetini yapıyoruz. Amin.
Yeri göğü, göğü yaratan yüce Tanrı Avram'ı kutsasın, bereketlesin. Düşmanlarını onun eline teslim eden yüce Tanrı'ya övgüler olsun. Haleluya. Bu sene hangi herhangi bir düşman, kim olursa olsun önünüze çıkacak olan düşman üzerinde Rab size zafer verecek. Antlaşmamız bunu gösteriyor değil mi? Size karşı diyor, size karşı oluşturulan hiçbir silah başarılı olmayacak. Sizi eleştiren, suçlayan her dil diyor suçlu, suçlu çıkacak, mahkum edilecek. Amin. Niye? Çünkü bizi lanetleyeni o lanetleyeceğini söylüyor. Bizi bereketleyeni de, bereketleyeni de bereketleyeceğini söylüyor. İnsanlar bilmiyorlar. Aa, kiliseye dil uzatıyorlar. Mesih imanlarına dil uzatıyorlar. Tehdit ediyorlar. <laughs> Haleluya. Kiminle? Kiminle uğraştıklarının farkında değiller. Rab onların önünde duracak. Rab doğaüstü zafer verecek. Kilisemize karşı olan her durumda Rab doğaüstü zafer verecek. İsa Mesih adıyla ilan ediyorum bugün bunu. Ve bugün Rabbin sofrasına alırken de İsa'nın kanını hem sizin üzerinize hem ailemizin üzerine, ailelerinizin üzerine, üzerine, iş, iş yeriniz üzerine, işleriniz üzerine, girişimleriniz üzerine, çocuklarınız üzerine, eviniz üzerine ve ruhsal ailemiz ve kilisemiz ve binamız üzerine, Rab Tanrı'nın evinin üzerine İsa'nın kanını ilan ediyorum. İsa'nın kanı bizi örtüyor ve koruyor. İsa'nın kanı hiçbir silahın, hiçbir düşmanın delemeyeceği bir zırhtır İsa'nın adı. Bunu ilan ediyorum. Bizi lanetleyen herkesi lanetleyeceğini söylüyor Tanrı. Antlaşmamız bu. Ve bizi bereketleyenleri de bereketleyecek. Amin. Bunun üzerine diyor Avram her şeyin ondalığını Melkisedek'e verdi. Yine burada ondalık kelimesini ilk defa görüyoruz. İlk defa Melkisedek'i görüyoruz. İlk defa da ondalık, yani onda bir demek. Yani o bozguna uğrattığı zaman ele geçirdi ya. Kendi malı mülkü değildi bu. Evet. Kendi a, a, yeğeni Lut'un malını mülkünü, kadınlarını, çocuklarını geri aldı ama aynı zamanda, bakın aynı zamanda unutmayın. Dört kralın bütün malını mülkünü ele geçirdi. Kötü kralların mallarını mülklerini ele geçirdi. Bir anda müthiş ne oldu? Ne oldu? Servet aktarımı oldu. Rab ona ver, zafer verdi ve bir anda kötülerin elindeki mal mülk doğru kişi olan, antlaşmaya sahip olan Avram'ın eline geçti. Görüyor musunuz? İşte burada servet aktarımını da görüyoruz. Bunları ben paylaştığım zaman kafamdan uydurmuyorum kardeşler. Tanrı'nın sözündeki e, e, örneklere göre bunları paylaşıp vaaz ediyoruz ve sizi teşvik ediyoruz bu konuda. Amin.
Haleluya. Ne yaptı? Ee, kutsandı ve ne yaptı? Kutsamaya karşılık olarak Avram ele geçirdiği malın, mülkün onda birini Melkisedek'e verdi. Ve İbraniler'de okuyoruz ki İsa Mesih de Melkisedek düzeninde kahinimizdir, başkahinimizdir. Harun düzenindeki Levliler gibi değil. Ölümlü insanlar gibi değil. Çünkü öğreniyoruz ki Melkisedek'in ne başı, başlangıcı var ne sonu var. Melkisedek kim burada? İsa Mesih'in ta kendisi. Tanrı'nın sözünün ta kendisi. Ona kutsama sözünü konuşup nefesi üfleyen Tanrı'nın ta kendisi. Yani Tanrı'nın ta kendisi. Amin. Kralımız olan Rab Tanrımız, doğruluk kralı, esenlik kralı olan Tanrımız nasıl Avram'a göründüyse ve onunla getirdi. Çünkü İsa Mesih ne dedi? Ben de size önünüze sofra kuruyorum. Rabbin sofrası. İşte Melkisedek Rabbin sofrasını getiriyor Avram'a. Niye? Çünkü o Rabbi temsil eden, Rabbin görün, görünmesi, görünüşü. Amin. Yani Rab Tanrı'nın kendisi burada görüyoruz ki Avram'ı geliyor, kutsuyor. Yeri göğü yaratan yüce Tanrı olarak kutsuyor. Diyor ki düşmanların üzerinde ben sana zafer verdim. Bu yüzden Tanrı'ya övgüler olsun. Yani Tanrı'yı öveceksin. Bu sen senin kendi bileğinin gücüyle olmadı. Sen nasıl oldu da üç yüz on sekiz tane uşağını aldın gittin dört tane kralı bozguna uğrattın? Bu doğaüstü bir şey kardeşler. Amin. Ve Sodom kralı, pardon, bunun üzerine Avram her şeyin ondalığını Melkisedek'e verdi. Görüyor musunuz? Bu yüzden ondalıklarımızı, sunlarımızı getiriyor. Çünkü Tanrı bizi kutsadı, bereketledi ve biz ona övgü vermek için bunu yapıyoruz. Ondalığını ve sunlarını getirmeyenler ne yapıyorlar? Antlaşmalarını hor görüyorlar. Rabbin bereketini, bolluğunu hor görüyorlar. Bunu bunun için yapmıyoruz. Bu yüzden Rabbi onurlandırmak için, övgüler sunmak için. Bakın ne diyor? Tanrı'ya övgüler olsun. Ve ondalık Tanrı'yı övmenin bir yolu. Bunu görüyoruz. Ondalığını vererek Tanrı'yı övmüş, Tanrı'yı onurlandırmış ve evet Rab <laughs> bu nasıl oldu bilmiyorum ama sen bana bu cesareti verdin, bu gücü verdin ve o üç yüz on sekiz uşağımla, evimde büyüyen üç yüz on sekiz uşağımla ki Avram bir savaş adamı değil, bir asker değil, bir komutan, ordu komutanı değil. üç yüz on sekiz tane uşağını aldı ve gidip dört tane savaşmayı bilen, senelerdir savaşan kralları ve ordularını bozguna uğrattı. Bu doğaüstü bir şey kardeşler. İsa Mesih'in adıyla ilan ediyorum. Bu sene düşmanlarınızı bozguna uğratacaksınız. Hem ailenize ve size karşı olan bütün düşmanlar, iblisin bütün tuzakları bozguna uğrayacak. İblisin İsa Mesih'in adıyla kötü için amaçladığı her şeyi Rab iyiye çevirecek. İblis size karşı kurduğu tuzakların tuzakları bozguna uğratacak, bozacak Rab ve düşman bir Hendek kazacak ve içine kendisi düşecek İsa'nın adıyla. Ve bunu ilan ediyorum İsa Mesih'in adıyla. Ve İsa'nın kanının gücüyle ve İsa Mesih'in adındaki güçle ve kutsal ruhun ateşinin gücüyle ilan ediyorum, zafer ilan ediyorum hayatlarınıza ve kilisemize İsa'nın adıyla. Amin, amin, amin. Haleluya. Haleluya. Evet. Dört kral olsun, on dört kral olsun, kim olursa olsun kendini büyük görenleri Rab küçük düşürecek önümüzde. Ve büyük zafer verecek bize. Bunu bilmenizi istiyorum. Bu savaş ve kaos ortamında esen... Oh haleluya. Koraba şakatalalaba. <laughs> Savaş ve kaos ortamında esenlik kralı geliyor. Esenlik kralı. Görüyor musunuz? Onda kaos yok. Onda Tanrı esenlik tanrısıdır diyor kutsal kitap. Onda hiçbir karışıklık yoktur. Amin. Esenlik ve doğruluk kralı geliyor bu kaos ortamında. <laughs> Haleluya. Şakata baba. Rava şakaranda lava şatalavada. Haleluya, haleluya. Hu, haleluya. Sevinç, sevinç, sevinç. Zafer, zafer, zafer. Haleluya, haleluya. Ee, oturmasam zıplardım burada ama siz zıplayabilirsiniz. Siz bağırabilirsiniz. Haleluya, haleluya, haleluya. <laughs> Zafer veren Tanrımız. Haleluya. Başarı veren Tanrımız. Yüce Tanrımıza övgüler olsun. Övgüler olsun. Seni övüyoruz Baba. Seni övüyoruz El Shaddai. Seni övüyoruz Rabbimiz. Seni övüyoruz Esenlik Kralımız. Seni övüyoruz. Seni övüyoruz. Haleluya. Yahve Nissi. Seni övüyoruz ya Rab. Zaferimiz, zaferimiz sensin. Sancağımız, bayrağımız sensin. Bizi zafer alayında yürüten sensin. Bu durumların hepsinde galiplerden üstünüz. Bunu ilan ediyoruz çünkü sen bizi seviyorsun. Ve sen bizden yanayken kim bize karşı durabilir? Ve bize karşı gelenleri bozguna uğratacaksın. Bize bir yönden saldırsalar bile önümüzde bozguna uğrayacaklar ve bizden yedi yönden kaçacaklar. İsa Mesih'in adıyla. İsa Mesih'in adıyla. İsa Mesih'in adıyla. Nehir Kilisesi'nin bütün düşmanları bozguna uğrayacak. Haleluya. Sizin düşmanlarınız, ailenizin düşmanları, iblisin bütün tuzakları ve kullanmak istediği her unsur İsa Mesih'in adıyla bozguna uğrayacak. Zafer bizimdir kardeşler. İsa'nın adıyla zafer ilan ediyoruz. Haleluya, haleluya, haleluya. Şatara baba kasakata. Hu rabaşa kanta. Kutsal ruhu hissediyorum. Orada değilim ama sanıyorum bazılarınız hoplayıp zıplayıp bağırıyorsunuz ve koşturuyorsunuz. Amin, amin, amin. Size Rabbi övmek için bir size bir on on beş saniye daha vereyim. Ayağa kalkın ve Rabbi övmeye devam edin. Ayağa kalkın ve Rabbi yüceltin. Övün onu, övün onu, övün onu. Haleluya, haleluya, haleluya. Huu, şakara baba sakandalaba. Haleluya, haleluya.
Hu şakaraba. <laughs> Haleluya. Haleluya. Rab seni övüyoruz. Haleluya. Bereketin için şükrediyoruz. Bolluğun için şükrediyoruz. Sağlayışın için, artış için, zafer için şükrediyoruz. Harika bir antlaşmaya sahibiz ve bugün Rabbin sofrasında o ekmeği yerken bileceğiz, o ekmek bizim doğruluğumuzu temsil ediyor. Doğruluk kralının bize verdiği doğruluğu temsil ediyor. Haleluya. Yahve Zedek, Sidkenu onu temsil ediyor. Doğruluğu temsil ediyor. O ekmekten yerken Yahve Rafa şifa, şifamızı temsil ediyor. Haleluya. O kandan içerken biliyoruz ki o kan yaşamı, zaferi temsil ediyor. İsa Mesih'in kanı döküldüğü zaman düşman yenildi, düşman alt edildi, günah yenildi, lanetler kırıldı. Haleluya. Ölüm, ey ölüm dikenin nerede? Haleluya. Ölüm üzerinde zafere sahibiz. Çünkü sonsuz yaşama sahibiz. Ölmeyeceğiz. Haleluya. Bir gün sadece bedenlerimiz değişecek. Haleluya. Çünkü diriliş ve yaşam benim dedi İsa. Ve bize diriliş bedenleri verecek. Yakında göğe alınacağız kardeşler. Borazan çalacak. Haleluya. Baş meleğin emir çağrısı ile İsa Mesih bulutların üzerine inecek ve bizleri çağıracak. Gelin bu yukarı diyecek. Ve hepimiz göğe alınacağız kardeşler. İlk önce Mesih'te ölü olanlar dirilecek. Diriliş bedenlerinde görülecekler, görünecekler bulutların üzerinde. Çünkü bizden önce zaten onlar, onlar aldılar onu. Zaman yok çünkü onların gittiği yerde. Biz sanıyoruz ki o onlar işte <laughs> bin sene önce öldü de bekliyorlar. Onlar için göz açıp kapayana kadar. Ne diyor zaten? Göz açıp kapayana kadar olacak bu. Ve bizler de göz açıp kapayana kadar, şu anda yeryüzünde olanlar göz açıp kapayana kadar bir anda değiştirileceğiz diyor. Ne olacak? Zamandan dışı, dışa çıkacağız. Zamandan dışarı adım atacağız kardeşler. Ve göksel bulutların içine gireceğiz. Rabbin görkemine, zamanın olmadığı yere gireceğiz kardeşler. Haleluya. Bütün kilise toplanacak bulutların üzerinde ve ne olacak? yedi sene boyunca, yedi sene boyunca kuzunun düğün şöleninde kutlayacağız. Ve o yedi sene boyunca da Rabbin gazabı tanrısızların ve Mesih karşıtı düzenin üzerine dökülecek. Haleluya. Ondan sonra yedi sene sonra da geleceğiz ve bin yıl boyunca İsa Mesih ile birlikte egemenlik süreceğiz. İşte size kısaca son günleri özetledim. Eskatolojiyi özetledim. Haleluya. Gördüğünüz gibi çok yenik eskatoloji öğretenler var. Sürüneceğiz. Ee, yedi yıllık sıkıntı döneminde burada sürüneceğiz. Hayır, o, o Rabbin gazap dönemi. Bizler gazap çocukları değiliz. Gazap için belirlenmedik. Bizler zafer çocuklarıyız. Doğrular kurtulacak. Amin. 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 Haleluya. Bunun örneklerini kutsal kitapta sürekli görüyoruz zaten. Neyse. Huh, yirmi birinci ayete gidelim kardeşler. yirmi birinci ayette ne diyor? Bakın. Sodom kralı Avram'a.